Şimdi kontrol ettirdim. Pelin Hanım hala ifade vermemiş.
Tamam Haldun. Anladım. Ben hemen hallediyorum.
Kim bu ya? İnatla bekliyor.
Vallahi benim bir yerden gözüm ısırıyor ama.
Ay Serkan nereden gözünü ısıracak şimdi?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bir uğrayıp bakayım dedim. Hemen çıkacağım.
Sinan Şef'ten haber var mı?
Emniyete gidiyorum şimdi.
Güzel haberler gelir inşallah. Pelin Hanım. Sizi bekliyor.
Sabırla bekledi.
Kimmiş o?
Bilmiyoruz.
Hoş geldiniz.
Pelin Hanım, ben Şef Serdar. Beni Barış Bey yolladı sizinle görüşmem için. Kendisiyle yeni açacağı restoran için anlaşmıştık. Ama buradaki durum acil olduğu için kendisini kıramadım.
Hemen başlayabilir misiniz?
Tabii ki.
Güzel. Mutfak sizin. Arkadaşlar tanıştırayım yeni şefiniz. Benim çıkmam lazım. Geç kaldım. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Ne ya? Ne yani şimdi Sinan abi gelmeyecek mi? Hapse mi atacaklar?
Bilmiyorum ki ya. Gideyim de mutfakta arkadaşlarla tanıştırayım.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye böyle?
Emniyete gidiyordum ifade vermeye.
Hadi gel ben bırakayım seni.
Ay, yok hiç gerek yok canım, hallederim ben. Bu arada sağ ol. Şefini yollamışsın bize. Başladı.
Güzel. Bir iki haber çıksın. Sonra her şey eski haline döner birkaç güne.
Haber işini de hallederiz. Neyse ben gecikmeyeyim.
Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Haldun Pelin emniyete geliyor ifadesini vermeye. Hayır, lehine vermez. Takip et sen de.
İyi günler. İfade için çağrıldım. Pelin Seyhan.
Koridorun sonundaki masa lütfen.
Teşekkürler.
Sinan! Sinan bir sakin olur musun? Sinan lütfen!
Ayrılık bitmeyen bir gecedir. Aşıkların karabasanlarla uyandığı. Ey sevgilim, ömrüm. Hadi uyanalım artık. Kaderime sen karar ver. Kalbin karar versin.
Sinan Yılmaz'ı ne zamandır tanıyorsunuz?
Üniversite zamanlarından beri.
Neden duraksadınız?
Yani o zamanlardan tanıyorum ama yeni samimi olduk.
Şu anda yakın mısınız? İlişkinizi nasıl tanımlarsınız?
İş ortağım.
Peki iş yerinde nasıldır? Personelle ilişkileri sinirli midir?
Yok. Bütün çalışanlar kendisini sever.
Olay anında Sinan Yılmaz'ın nasıl bir ruh halinde olduğunu biliyor musunuz?
Sinirliydi.
Ne kadar sinirliydi? Sadece kızgın mı? Gözü dönmüş halde mi? Daha açıklayıcı tanımlar mısınız?
Kızgın demek en doğrusu sanırım.
Motoru sürerken Barış Bey'in karşısından mı geliyordu?
Duygu'yu izleme işini kime devrettin?
Şirketin şoförlerinden Hayri ilgileniyor.
Her gün rapor almayı ihmal et.
Merak etmeyin Barış Bey.
Gidebilir miyim?
İfadenizi imzaladıysanız tabii.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.